Ve hırslarım bu video bir Gölge Savaş 2. Ve ses hangi duyuyorsunuz? Burası. Burası, burası. Göstereyim parmak. Burası. Bu. Burası. Burası pencere var. Hangi gidiyor ses başka tarafa. Meha modu nasıl görüyorsunuz? Çalışıyor. Nasıl lazım? Ben tamir ettim bu meha modu. Şimdi devam ediyorum. O güzel. Vurdun sen bana. Aslı. Al sana daha bomba. Attım ben. Al sana daha bomba. Ben tamir ettim meha modu. Şimdi görüyorsunuz nasıl, nerede ben basıyorum, hangi bu büyük. Daha limit enerji var. O çok iyi. Limit enerji var. Nasıl görüyorsunuz? Çok para, çok elmas. Ve daha 99 level. Nasıl büyüdü diyeceksiniz şimdi. Çünkü bu meha modu. Daha hepsini çalışıyor. Mavi, yeşil ve kırmızı. Evet. Yapmak. Bunu çalışıyor. Hepsini ve hepsini set hangi ben yaptım. Burası daha var. Titan set ben bilmiyorum nasıl yaparım ben. Ama yaparım. Ben bilmiyorum nasıl. Ama yaparım. Bu kılıç olsun. Titan gibi büyüdü, benziyor büyüdü. Aynısı. Ama ben biliyorum bu kılıç süper gölge. Tamam. Ben uzman dövüşeyim boss'u hepsini. Dur bir dakika. Bana lazım kontrol etmek. Aa, bana var mı bunu? 20 kılıç. Dur bir dakika. Shogun. Aa, Shogun kılıç. Vulkan. Lynx. Başka set. Başka boss'u. Kasap, daf. Yok mu bunda Hilmi kılıç? Aa, var. Ha. Tamam, ben o zaman bu moda çalışıyor nasıl lazım? Nasıl görüyorsunuz, burası var hepsini. Bu var, bu var, hepsi de var. Mevcut yoktur. Ama şimdi nasıl görüyorsunuz var. Hadi bakalım Titan dövüşü, May dövüşü, tamam. Ben o zaman hangi set yaparım? Ben şimdi göstereceğim set hangi yaptım ben. Ama bu set çok böyle. Çok, ben bilmiyorum nasıl diyeceğim ben bunu, nasıl çok. Ney ney ney? Ney? Dadao. Aa, dur bir dakika. O kılıç var mı orijinal? Dur düşüneyim bir dakika. Aa, var var var. Lazım önce çok iyi oynamak, birinci numara klanı geçmek dövüşü. Doğru doğru doğru, var. Var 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 var. Ama hangi versiyonda bu onu veriyor ben unuttum ama var. İyi olsun.
Yoksa ben başka bir şey düşündüm ve karıştırdım başka kılıç. Bakayım nasıl bu. Evet, evet, evet. Kötü kılıç. Çünkü ne zaman sana vuruyor başka adam, o zaman sen yapıyorsun bum bum bum, sonra bana yapar. Olmaz. Başka lazım. O güzel. Megalit bunu. Bunu. Çok iyi. Şimdi pam. Bulsun şimdi bu. Bulmadı. İşte bu. Ben bilmiyorum neden ben seviyorum bunu. Herhalde o çok güçlü vurmak yapıyor. O için ben seviyorum bunu. Şimdi ben yaparım bu video. Set vulkan, set megalit, set başka boss'u. Önce lazım bunu almak. Hangi yaptım almak ve daha lazım zırh almak. Hangisi zırh? Lazım almak. Göstereceğim şimdi. Lazım almak. Nerede ki o? Dur bakalım. Evet bu.
Süper. Bu daha bu. Bu orijinal mega modu. Hangi ben yaptım. Önce çalışmadı çünkü ben yaptım önce eski versiyon mega modu. Şimdi az eski versiyon, az yeni. Yani karıştırdım. <laughs> Bir anlamak lazım. Mega modu Gölge Savaş 2. Bunu lazım almak ve daha o güzel. O güzel. Ama daha güzel olur bu. İşte bu. Şimdi daha lazım yıldız böyle. Şimdi internet geldi. Ben yapabilirim video ve daha yükleyebilirim video. Önce de yüklemek olmazdır. Şimdi olabilir. Nerede ki o? Koymadım mı bu mega modu ben? Daha mı lazım bu program kodu yazmak? Tamam. Anladım. Daha yeni versiyon olur, o zaman ben daha yaparım. Böyle. Elektrik. Onda elektrik. Ateş. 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 Elektrik. Meteor. Su. O, rüzgar. Ateş.
Nasıl istiyorsunuz böyle anlamak lazım siz. Nasıl isterseniz böyle anlarsınız. Bu ne? Duman. Ateş. Bu ne? Drakon. Ateş topu bombası ve demir bıçak. Ve daha bunu var. Tamam, bu olsun. Şimdi. Hayır. O değil. Nerede ki o? Dur bir dakika. Evet, bu. Şimdi bakarız. Nasıl May dövüşecek? Benim yeni set. Bu set adını set megalid ve başlayayım ben. Aynısını megalid bunu boss'u ben yapamam böyle atmak bunu. Ama yapabilirim başka set hangi ben koydum bu meha modu. Birinci round ben yenildim, ikinci round geldi. Tamam. Pam. Veremem ben kaçmak. Ay ay. Biliyorsunuz ne problem var burası. Problem var burası.
Vurmak. Neden? Çünkü ben istiyorum basmak, vurmak. Kol, ben basıyorum daha ayak ve kol. İstiyorum yıldız atmak. Atıyorum yıldız ve ateş. Tekrar. Hadi. Pam pam. Bum. Dun dun dun. Dun dun dun. Hadi pam. Olmadı. O benim mega modu ben yaptım. File'da açtım. Program kodu yazdım. Ben başka bir şey yapmadım. Sadece bunu yaptım. Ondan sonra görürsünüz hangi mega modu oldu. Ya bu lazer atmak ben sevmiyorum. Baba da sevmiyor, ne zaman oynuyor bu oyunu. Ne zaman ateşi atıyor böyle çok büyük ve lazer atıyor. Ben de aynısı sevmiyorum bunu yapmak ama ne yapabilirim ben? Bir şey yapabilirim. Ne yapabilirim ben? Diyeceğim. Mr. Mac modu daha yeni. Ve böyle oldu video. Like, abone, yorum, zil yaparsanız daha çok da hızlı gelecek video benim yeni siz. Ve görüşürüz. Görebilirsiniz yeni video daha benim yeni yarın.